Sana yes
Ben sana, ben sana dedim ki bana bir şans daha verdin. Ben sana demin iki el şans verdim be. İki el verdim ya.
Bundan sonra oynayacağım buraya.
Yaptın yaptın yaptın. Yok Emine olmadı. Yaptın yaptın yaptın. Yok Emine. Ben de, ben ne yaptım? Saf saf gibi hadi bir daha yapın. Niye yapıyorsun? Hadi bir daha Emine niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun?
E zaten sen kazandın orada da.
Olsun ama ben sana o şansı verdim. Ya gülme.
Ya. 10 9 8 7 6 5 4 3
Hmm. Aa! Aa, yapma dur ya. İçiyordum işte. Ay saymam ki saymam ki boşuna yapma yani.
2
Sayma o kadar da apacı ya. Niye gülüyorsun ya?
İçime doldu. Ye-
İçine mi doğmuştu Murat'cığım? İçine mi doğmuştu Murat'cığım? İçine mi doğdu senin? İçine doğdu, içine doğdu. Bak Murat. İçine doğmuş. Bak bak bak. Arkadaşlar Murat abinin içine doğmuş. Bakar mısınız? Ne bu?
Arkadaşlar ne olduğunu söyleyeyim.
Kuş yemeği. İçine doğmuş. Oh içine doğmuş yani. Oh. İçine doğmuş Murat'cığım içine doğmuş. Ya.
İşte bu zafer. Zafer bu. <laughs> Köpek maması. <laughs> Hem de büftekli.
Kal geldi. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Harika bir video. Bugün sizinle beraber olacak. Çok istenen bir seriydi ve bizim kanalımızda da yoktu. Şu an bu ilk olacak. Eğer yorumlara devamını istiyorsanız hemen yazacaksınız.
evet.
Biz de hemen ikisini çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen videonun ismini söylüyorum. Yes, No, Challenge, TikTok oyunları yemek yarışması çekiyoruz. Evet.
Evet.
Ve hemen ödülü gösteriyorum arkadaşlar.
Ve
Bu kredi kartında şu an 1000 TL'ye yüklü. Gördüğünüz gibi rengi de pembe. Bu kart benim olacak arkadaşlar ve 1000 TL'ye kendim istediğim her şeyi alabileceğim.
kartın rengi fark etmez.
Evet bakalım.
Bu, bu maç benim olacak.
Hiç belli olmaz. Ali Uras beni tutuyorsun değil mi anneciğim?
Tutmak yok.
Evet.
Hayır.
O yüzden her
Tutmak yok.
Ne tutmayalım, hangi tutalım?
zaman güzel şey. Hadi bakalım Ali Uras beni tutuyorsa kesin ben kazanacağım.
O zaman hadi başlayalım.
O zaman başlıyoruz. Hemen taş kağıt makas yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Önce kim seçecek?
Tamam.
Bir.
Taş, kağıt, makas.
Ali kapatıyorum gözlerimizi.
Tamam.
Hemen hemen koy bakalım.
Hadi koy.
Açın.
Açtık bakalım çok heyecanlıyım. Acaba ne söylesem?
Ben gene bakamıyorum.
Aa, yes mi no mu? Önce ben söylüyorum. Ben kazandım. Yes diyorum. Ben yes dedim. Mecbur bu durumda <laughs> sana no kalıyor.
Bana no çıkıyor. Hadi bakayım.
Hadi Ali ver anneciğim.
Hadi bakayım.
Annene yes'i ver.
Hadi bakayım.
Ver yes'i anneciğim.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ne vardı yes'te?
Oreo! No, da bıl bıldırcın yumurtası.
Aa şey bu şeker değil şeker.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. O bana çıksa kesin hemen arkadaşlar. Murat abiniz 1-0 beni yenecekti.
Bu şey değil mi ya? Şeker değil mi?
Hayır bu bildiğin, bakın arkadaşlar. Bu bildiğin bıldırcın yumurtası.
Ana.
Evet bunu şimdi Murat abinize içireceğim. Büyük bir zevkle. Büyük bir zevkle içireceğim. Hadi kır bakalım şuraya vur kır. Ben de o sırada Oreo'mu yiyeyim arkadaşlar. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Evet yarışmaya 1-0 önde başladım diyebilirim. Bakalım Murat abiniz onu yiyebilecek mi? Evet. Yiyebilecek misin Murat'cığım? Vallahi yiyecek gibi duruyor, duruyor ama.
Ya. Ben bu yumurtayı severim.
Hmm. Au! Kusacağım mı? Au! Yedi. İnanamıyorum. Para için yedi.
Bir tane de
Sırf bu kartı bana vermemek
Yeter yeter.
burada.
Hayır hayır.
için yedi.
Bir tane yeter değil mi?
Tamam bir tane yedi sayıyorum. Vermeyelim.
Ah.
Ben de yiyeceğim.
Kaldırabilirsin. Anne.
Evet Ali'cim. Bunu da al bakalım. Şu an beraberiz arkadaşlar. Tekrar gözümüzü kapatıyoruz ve gelsin.
O zaman. Hadi bakalım gelsin. Bu. Hadi. Bitti mi?
Bitti.
Eyvah eyvah.
Açabilirsiniz.
Açalım mı? Evet Ali Uras koydu. Evet. Şimdi kim başlıyor önce? Hadi sen başla söyle.
Yok gel gel hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aha hayır.
Ben söylüyorum. Ben sana sen seç demiştim.
Olsun. Centilmenlik.
Ee, bu sefer no diyorum. Bakalım no'dan ne çıkıyor? Oo, Ali Uras anneciğim.
Sana bu geldi.
Oh no.
Ne bu? Bu ne?
Oh.
Vişne suyu mu ne bu?
Şalgam.
Ne?
Şalgam suyu.
Şalgam mı?
Evet.
Hem de acılı.
Aa, İnanamıyorum.
Oh.
Neyse bıldırcın yumurtasından iyidir.
Sen şu an sancıdasın. Sana kötü çıkmıştı. Bu sıra anne kötü.
Peki sen hep bir tane yedin. Ben de bir yudum içsem geçerli mi?
Mm, mm,
Neden? Aynı şey değil mi?
mm.
Ah. Çok ekşiymiş ya.
İçersen sana para ver.
Aa, kusacağım ama. Aa, çok acı hem de çok ekşi. Gözümden yaş geliyor. Ah. Arkadaşlar. Ama kusacağım Murat.
Çok koymuşsun yani. Ah.
Hadi. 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 Woohoo! Bitirdi.
Bitirdim.
Bunu kabul ediyorum.
Et yani bir zahmet kabul ediyorum diyor ya.
O zaman hadi.
Evet arkadaşlar.
Yum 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 yum.
Yumuyoruz. Ali çabuk hemen koy bakalım.
Koydum. Açabilirsiniz.
Tamam.
Kim? Taş kağıt makas hadi.
Evet. Taş kağıt makas yapıyoruz arkadaşlar tekrar. Bir.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yine ben. Ne yapıyorum? Neyi seçiyorum? Buradaki yes, buradaki no muydu? <laughs> Yes. No diyorum. <laughs> Ben no diyorum arkadaşlar. No diyorum. No diyorum. Yani bir his var içimde o yüzden no diyorum. Murat zaten sana yes düşüyor. Boşuna bakma. Ali ver no'yu oğlum. Ay çok mutluyum. Çok mutluyum arkadaşlar. Çok mutluyum.
Bu kadar sevinme.
Ay, Demin sen de çok seviniyordun Murat'cığım. Ne para. Oo, 1000 TL'yi de kazanacağım. Üzerine bir de 100 TL kazandım. Benden mutlusu yok. Oo, harika. Anneciğim harika. Ali bunu seninle paylaşırız rahat ol. Hadi iç bakalım Murat'cığım.
Evet. İçersen sana da kart var.
Evet hadi. Hadi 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 yapabilirsin hadi. Bir kere de bir de. Evet bir kere de içti. Aferin sana.
Bitiriyorum.
Abartma be. Evet. Paramı şuraya hemen cebime koyayım arkadaşlar. Parayı aldım cebimde kalsın evet. Devam ediyoruz. Ali devam edelim mi?
Evet.
Kapatıyoruz gözlerimizi. Bir dakika dur babanın biraz bir <laughs> zeytinyağdan sonra bir şeye ihtiyacı var. Hadi Murat'cığım. Bir şey yok yani. Alt üstü zeytinyağı şu bağırsaklarım bir rahatlamıştır. Rahat tuvalete çıkarsın.
Çorba yum- yumurta yedi dedi. Onu içti.
Hadi bakalım.
Evet hadi.
Ondan.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Kapattık gözlerimizi.
Açabilirsiniz.
Evet. Taş kağıt makas yapıyorum. Değil mi?
Evet hadi. Taş kağıt hadi.
Dur ben yapmadım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Ya ağlayacağım ya.
Ya bilemiyorum. Bu da benim şansım arkadaşlar. Evet yine ben söylüyorum. Yine ben söylüyorum. Demin no demiştim. Ay.
Yes, bir şey yok.
Ya bilemiyorum bir dakika da. Demin no demiştim.
Ee, konuşma. Göz kırpma.
Bu sefer tamam bakmıyorum ona.
Göz kırpıyorsun.
Bu sefer yes diyorum.
Allah'ım. Oley be.
Ay bu ne? Sana bu.
O.
Popkek. Bu ne?
Zeytinyağının suyuna gider.
Bu ne?
Söyleyeyim mi?
Söyleme. Ne oldu söyleme. Ne oldu söyleme.
Tamam söylemiyorum arkadaşlar. İçsin ondan sonra söyleyeceğim.
Söyle.
Ben bunu içeceğim. Bu kemik suyu arkadaşlar.
Evet.
Kemik suyu. Ben bunu nasıl içeceğim?
Kemik suyu nereden bildin?
Hmm.
Evet çünkü kokusundan.
Hmm.
Murat popkeki ben kemik suyu. İçebilecek miyim bunu? Belki Murat da yapamaz. O yüzden
Ben zeytinyağını içtim ya.
her şeyi yaparım mı diyorsun?
Her şey yaparım.
Ne yapsam acaba ya?
Daha fazla beklemem ha.
Neden ya? Biraz bekle düşünme payı ver bana.
20'den geriye sayıyoruz arkadaşlar o zaman.
Eyvah eyvah.
20 19 18 17 16 15 14 13 12 içme.
Eyvah. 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 Kemik suyu.
11 içme. 10 içme. Kusarsın. 9 8 7 6 5 4 3
İçtim. İçtim.
Ha.
İnanmıyorum ama içtim yani. Üstüme başıma döktüm işte.
Bana yaklaşma. Huu. Hadi bir
Arkadaşlar bunu yapabildim. İnanamıyorum.
Hadi o zaman. 1 2
Bir dakika bir kendime geleyim hemen bir daha diyorsun. Nasıl peşinden bir daha kötü bir şey çıkacak?
Bir an önce bitsin. <laughs> Dayanamıyorum. Çok kötü mide.
O zaman Ali biraz annene acı olun lütfen. Güzel şeyler koy bir daha şöyle kemik suyu koyma ya. Bir, iki, üç. Kapatıyoruz gözlerimizi.
Hadi.
Açabilirsiniz.
Hadi gel. Taş, kağıt, makas. Yok arkadaş yok. Yok.
No diyorum. Hiç uzatmıyorum no diyorum.
<laughs>
Niye gülüyorsun ya?
İçime doğdu. Ye.
İçine mi doğmuştu Murat'cığım? İçine mi doğmuştu Murat'cığım? İçine mi doğdu senin? İçine doğdu, içine doğdu. Bak Murat. İçine doğmuş. Bak bak bak. Arkadaşlar Murat abinin içine doğmuş. Bakar mısınız? Ne bu?
Arkadaşlar ne olduğunu söyleyeyim.
Kuş yemeği. İçine doğmuş. Doğru içine doğmuş yani. Oh. İçine doğmuş Murat'cığım içine doğmuş. Yala.
Kuş yemeği.
Yala.
Ben bırak yiyeceğim.
Hadi ye. Hepsini bir kere yiyeceksin. Hepsini bir kere atacaksın ağzına.
Arkadaşlar bakın.
Atacak mısın? Ay inanamıyorum. Pes ben bunu yemezdim doğrusu. Midem kalktı.
Bunu götürüyorum.
Midem kalktı bunu yedin inanamıyorum sana Muratcığım. Neyse ben bonibonumu yiyeyim. O kuş yemini yemişken. Hmm.
Hmm.
Güzel miymiş?
Gözlerinizi kapatın ben getireceğim.
Güzel miymiş? Ne yapıyorsun be?
Arkadaşlar Murat abiniz kuş yemini yedi. Kuş gibi.
Tamam bitti.
Yani bunu yaptıktan sonra her şeyi yersin büyük ihtimal.
Ben yerim.
Ben de kemik suyunu içtim yani no sıkıntı. Şu an yarışma berabere.
Gözlerinizi kapatın.
Berabere. Yarışma berabere gidiyor.
Gözlerinizi kapatın. Getiriyorum.
Kapatıyoruz Ali Uras gözümüzü kapatıyoruz tamam.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi getir bakalım.
Açabilirsiniz.
Evet arkadaşlar hemen taş kağıt makas.
Taş, kağıt. Dur. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aha.
Eyvah. Eyvah.
Ah.
Eyvah. Yani bir kedi şans ondan yana olsun. Söyle.
No diyorum.
Hı. Mecburen ben de yes diyorum. Ver Ali no'yu.
Na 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 Hop.
Sana ne çıktı ben?
Kuş yemin üstüne iyi gider. Dur.
Niye bu kadar sevinmiyorsun ki yani anlamıyorum.
Ağzıma da kuş yemi var iyi gider.
Ne bu?
Turşu suyu.
Ay demin ben...
Turşu suyu bu.
Ya ben de bir kemik suyu içtim arkadaşlar. Şimdi üstüne turşu suyu. Ondan önce şalgam içtim ya.
Hadi.
Bütün kötü içecekler bana geliyor bu sefer ya.
Aç aç. Hmm.
Gerçi en kötüsü Murat'a geldi. Kuş yemini yiyemezdim yani. Ben yine biraz bir 20 saniye şansımı bir deneyeceğim. Biraz bir bekleyeyim. Murat abinin sayesinde öyle içeceğim. O yüzden bekliyorum.
Hmm.
Evet.
Bakışların öyle dolu dolu. Hmm.
Ee, Nasıl içeceğim ya?
Hmm.
Bir, bir tane şundan alabilir miyim? Bir tane.
Hayır.
Bir tane, bir tane. Bir tane istiyorum ya.
Hayır.
Bana ver, bana ver, bir tane.
Ağzım tatlansın öyle içeyim ya. Hiç mi insafın yok Murat? Ağzım tatlansın ya. Ağzım tatlansın ver.
Mm-mm.
Aa, vermiyor.
Son 10. Son 9. Son 8. Hayır Ali Uras vermeyeceksin annene. Son 7. Son 6. Son 5. Son 4. Son 3. Son 2. Hayır Ali Uras. Ha vermeyeceğim mi? Tamam o zaman. Hayır. Ali Uras. Tut.
İstemiyorum oğlum istemiyorum.
Hayır hadi.
İçtim. Arkadaşlar yarışmamız çok çekişmeli gidiyor gördüğünüz gibi.
Al.
Vallahi Murat abiniz kuş yemini yedi. Ben turşu suyunu içiyorum.
Ben vermeyeceğim.
Hepsini yapıyoruz.
Vermeyeceğim.
Al bakalım Ali.
Al bunu götür.
Evet. Bu elde de kaybeden yok. Şu an beraberiz değil mi hiç?
Evet.
Her şeyi yiyip içiyoruz.
Hadi o zaman.
Şaka gibi.
Gözünüzü kapatın.
O zaman yumuyoruz.
O zaman yumuyoruz. Hadi bakalım kim kazanacak?
Kapatın.
Ne olur bana bir şey çıkmasın Allah'ım. Ne olur kötü bir şey çıkmasın. Kötü bir şey çıkmasın ne olur.
Aç, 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 aç.
Kötü bir şey çıkmasın.
O zaman.
Evet totem yaptım kötü bir şey çıkmasın diye.
Hadi taş kağıt makas. Ah! <laughs> evet.
Yok bir dakika çok hızlı yap. Çok hızlı yap. Çok hızlı yap. Çok hızlı yap.
hayır, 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 hayır.
Yok saymıyor. Ama demedim derken.
Arkadaşlar.
Bir dakika.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Kabul etmiyorum.
Bir dakika.
Böyle.
Hayır.
Bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Bir dakika. Demin arkadaşlar eğer videoyu baştan sona kadar izliyorsanız taş kağıt makasta ben ne yapmıştım? Murat abiniz hep hep o çıkıyor diye bir daha şans vermemiş miydim?
Hayır. Vermiyorum.
Vermiştim aşkım.
Vermiyorum.
Sana ben şans vermiştim.
Hayır. Arkadaşlar durdurun.
Ya ne durdun her şeyi durdurun.
Ne?
Vermiştim aşkım vermiştim bebeğim vermiştim.
Doğru Doğru söylüyorsun.
Unuttun mu?
Hatırladım.
Ben vermiştim.
Şimdi hatırladım arkadaşlar.
Evet vermiştim.
Aynen vermiştim tamam.
Evet.
Ama ben ben diyorum. <laughs> Arkadaşlar şu an durdurup
Ne yapıyorsun ya? Ya nasıl yapmıyorsun? Ya inanamıyorum ya.
Şu an çok mutluyum.
İnanamıyorum. Sırf oyun için yapıyor bunu.
Şu an çok mutluyum.
İnanamıyorum ya.
Şu an. Arkadaşlar durduruyoruz.
Ya demin taş kağıt makas. Ya inanamıyorum ya.
Arkadaşlar durduruyorsunuz ve hangisini yazacağımı söylüyorsunuz.
Aa.
Hadi o zaman geliyor. No diyorum. Bu kadar büyük konuştum vallahi billahi.
İnşallah iyi kötü bir çıkmıştır. İnşallah. İnşallah kötü çıkmıştır. Allah cezanı vermesin.
Dananam, dananam, dananam.
Ben karıştırmıyorum. Sana yes çık.
Ben sana, ben sana dedim ki bana bir şans daha verdin. Ben sana demin iki el şans verdim be. İki el verdim ya.
Bundan sonra oyunlar devam ediyor.
Yaptın yaptın yaptın. Yok Emine olmadı. Yaptın yaptın yaptın. Yok Emine. Ben de ben ne yaptım? Saf saf gibi hadi bir daha yapın. Niye yapıyorsun? Hadi bir daha Emine niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun?
E zaten sen kazandın orada da.
Olsun ama ben sana o şansı verdim. Ya gülme!
Şu an çok mutluyum.
Gülme, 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 gülme. Ben sana o şansı verdim.
Vermeseydin.
Ne bu? Ne bu? Ne bu?
Oo.
Ben.
Ne bu?
Bilmiyorum ki.
Acı biber sosu.
Bakın.
Murat var ya bu kadar yani oyunda böyle mızıkacağını bilmezdim. Harbi sen böyle mızıkan bir adamsın. Çok güzel bir ta- tabir kullandın.
Koklayayım anne.
Gördün mü? Evet tabii. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel bir şey çıktı ki. O kadar güzel bir şey.
Alsın da nerman yersin.
Açamadım. Ben açacağım da ben biraz yerim.
Hayır.
Biraz yiyeyim. Ucundan biraz yiyebilir miyim? Ben bunu mu yemek zorundayım? Yani ondan bir kaşık alamaz mıyım?
Aa.
Bir kaşık da mı alamam?
Aa.
Ha, bir kaşık veremiyor musun bana Muratcığım?
Hayır.
Ha, önce bir ağzım tatlansın sonra bunu içeyim ya. Bir kaşık ver. İnanamıyorum ya.
Arkadaşlar durduruyorsunuz.
Ha durdurun.
Veriyor muyum, vermiyor muyum? Yazıyorsunuz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Al.
Şu an kararımı verdim. Veriyorum.
Ha veriyor. Tamam hadi ver bir kaşık.
Ah.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Dalga denizde olur. İç.
Çok bayat esprilerim var. Hiç yakıştıramadım sana.
Bu ne?
Oley.
Bu ne? Çok mu?
Evet.
Bakayım çok ya.
Hmm, tadı harikaymış ya.
Bak karışın artı. Bak patates bu.
Bisküviti döktük içine bir de.
Oo.
İnanamıyorum ya.
Ben bunları ağzıma mı dikleyeceğim? Hepsini içecek miyim? Yani böyle bir kere daha taş kağıt makas yapsaydık eğer eminim ki ben kazanacaktım biliyordum ve onun için yapmadı biliyor musunuz? Bilerek yapmadım. Yüzde yüz eminim bilerek yapmadım. Ve şimdi onu yiyorsun.
Hmm. Hmm, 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 hmm.
Hı.
Ah. Anne söyle çok güzelmiş anne de.
Çok güzelmiş.
Biliyorum çok güzel. Bir kaşık da ben alabilir miyim?
Hmm.
Ya.
10 9 8 7 6 5 4 3
Hmm. Aa! Aa, yapma dur ya içiyorum işte. Hayır saymam ki saymam ki boşuna yapma yani.
2
Sayma o kadar da apacı ya.
Tamam hadi ya sayıyorum. 10 Do- Ali! Hadi gel. Onun üstüne bunu vereceğim hadi.
Ay içme onun üstüne al bunu onu yemem ki ben.
Hmm. Hmm.
Ali sen bana su getir koş.
Su yok su yok.
Lok.
Bitecek.
İzin vermiyorum Slok. Neden yapabilirsin?
Evet yapar yapar. Sen aç ağzını bakayım. Yapar mıymış?
Aa!
Arkadaşlar görüyorsunuz işte para için sırf gidecek gratisin alışveriş yapacak ya. Hmm. Hmm. Tamam bitti sayıyorum bitti bitti.
Tamam. Daha içemeyeceğim.
Hadi.
Ver.
Götür bunları. Bitirmiş.
Ay bir dakika.
Al bunları götür.
Ben bir su içip geliyorum içim.
Hayır su içmek yok.
Nasıl yok ya?
Hayır. Oyun bitene kadar.
Su içmeden duramıyorum ki ben.
Hayır.
Murat acı.
Yu- yum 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 yum.
Ama çok acı.
O zaman yemeseydin.
Çok acı ama.
Yemeseydin. Hayır yum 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 hadi.
Ah.
Açın.
Evet.
Hadi o zaman.
Allah.
Bir.
Taş kağıt makas yapmayalım. Bu sefer ben söyleyeyim ne olur.
Hayır hayır. Hayır. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ben söylüyorum.
Söyle.
No diyorum.
Sen baktın ben de gördüm.
Bakmadım yalan söylüyorum.
Baktın mı?
Baktı.
Hayır be. Yalan söylüyor.
Gerçekten baktı. Ben orada kırçarken baktı.
Hayır o zaman sen baştan hayır baştan. Tamam bir daha.
Bakmadım arkadaşlar.
Hayır hayır.
Ali yalan söyleme oğlum bakmadım.
Tamam hayır.
Hayır bak.
Hakem hakem kendisi yum bir daha.
Ali bakmadım oğlum.
Baktı.
Ali bakmadım ben senin annenim niye diyorsun öyle?
Hayır.
Hayır.
Ondan, ondan sonra sana veriyorum güzeli.
Değiştir bir daha değiştir.
Güzel.
Hayır hayır olmaz öyle tamam bir daha baştan hadi götür.
Ya bakmadım ki ya.
Gö Saymıyoruz baştan değiştir da değiştir değiştir biz bakmıyorsun. Yani yum gözlerine.
Aynısı oluyor aynısı oluyor.
Kapat gözlerini değiştir. Kapat. Kapat gözünü bakıyorum sana.
Acı sosla, acı sostan sonra daha kötü bir şey yiyecek halim kalmadı.
Ya hayır. Hadi.
Açın.
Evet çok heyecanlı.
O zaman hadi. Taş, kağıt, makas.
Ay.
Tamam kırdım. Hemen sorum hiç beklemeden no diyorum. Hadi bakalım. No, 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 no!
Oh be.
No değildi,
Bak bak bak.
Oh be.
yes'ti.
Kabul etmiyorum.
Oh be. Oh be neyi kabul etmiyorsun oğlum? Neyi kabul etmiyorsun ya? Neyi kabul etmiyorsun oğlum? Acı biber. Acı biber yanında balık.
Tane karabiber, tane karabiber.
Oh be.
Tane tane benleri var.
Oh be ben demin acı biberi yedim. Sen ne diyorsun ya? Oh be.
Şu an şu an böyle hayatın film şeridi gibi geçiyor.
Buna çok ihtiyacım vardı. Bana bir de su vermediler. Su su. Bana su vermediler arkadaşlar. Bana su vermediler.
Ben, ben sana bu, bunu istiyordum.
Yani bu çıksa ağlardım. Ağlardım.
Oo teşekkür ederim.
Ama
Niye oğlum ben senden değil miyim? Niye bana istemiyorsun?
istemiyordum.
Bak şuna.
Ama bir tane de var.
Oh be. Arkadaşlar buna çok ihtiyacım vardı. Hadi ye.
Yersen para geliyor.
Hepsini yeme mideni yakar.
İçinden 10 tane yesem.
E ben acı biberin hepsini yemiştim ama. Aa!
Götürüyorum.
Tutabilecek mi? Yuttun mu? Yapabildin mi? İnanamıyorum Murat şaka gibi adamsın yemin ederim. Yuttun mu? Gerçekten yuttun mu o kadar karabiberi? Sen gerçek misin? Kuş yemini de böyle yuttu karabiberin hepsini de yuttu inanamıyorum. Ay! Gerçekten. Yok bu adamla oyun oyun oynanmaz arkadaşlar. Bu adam var ya inanamıyorum. Senle Murat'cığım senle
Hiç bu kazanıyor.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
oyun yutamıyor musun? Yutamıyor musun?
Mm-mm.
O zaman git lavaboya çıkart. Geri mi çıkartıyorsun? Geri çıkarttı.
Ah!
Arkadaşlar hepsini geri çıkarttı.
Ah!
O zaman bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Emine ablanız 1-0 öne geçiyor ve doya doya limonatasını da yiyor.
Ah!
Paraya yaklaştım.
Ah!
Ama son sana güzel bir şey çıkacak.
Ah! Ah!
Oh.
O zaman takma başlıyorum.
Bana bir bardak su vermemişlerdi. Bir bardak suyu bana çok görmüşlerdi.
Ben, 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 ben.
Al bakalım. Bak tane karabiberi yiyemedin.
Ah!
Yiyemedin zaten. Ya yapıp duruyorsun.
Ağzım yanıyor. Yedim yarısını neredeyse.
Kapatıyor muyuz?
Evet hadi.
Bir, açın.
Evet arkadaşlar. Şu an çok mutluyum çünkü 1-0 öndeyim. Murat abiniz tane karabiberi yiyemedi. Bu da yarışmamızın son ürünleri. Bakalım kim kazanacak. Şu an çok mutluyum.
Ama bu son tur değil mi?
Son tur evet.
Evet. Ama ben kazanırsam 1-1.
Sen kazanırsan beraberiz. İstersen belki parayı paylaşırım. Yoksa uzatmaya gider son bir düello yaparız. Hadi bakalım.
Tamam hadi bakalım. O zaman gel.
Hadi bakalım. Hadi.
Taş, kağıt, makas. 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 Aha.
Ay
Söylüyorum no. Hiç beklemeden. Gelsin no.
Ne oldu bu sana köpek maması?
Köpek maması mı? <laughs> İşte bu zafer. Zafer bu. <laughs> Köpek maması. <laughs> Hem de büftekli.
Kal geldi. Bana kal geldi. Bu Hera'nın maması. Arkadaşlar Hera'nın mamasını mı yiyeceğim ben? Ay sana ne geldi? Arkadaşlar bu olmaz ama haksızlık. Gerçekten haksızlık arkadaşlar haksızlık bu. Haksızlık bu. Bunu ben yemeliyim. Hayır.
Hayır ya. Bırak.
Haksızlık da. Bir tane aldım. Ama bunu nasıl yiyeceğim? Bunu nasıl yiyeceğim?
Al.
Bir dakika.
Berabere.
Sen kuşemin hepsini yemiştin değil mi?
Evet.
Bunu da hepsini yemek zorunda mıyım?
Evet.
Ben bunun hepsini yani yemem. İçinden şöyle bir tane yesem Hera'nın mamasını.
Hı
Bir tane.
Bir zararı var mıdır acaba ya? Yok yani bu kadar da değil.
hı.
Yani bu kadar da yapamam arkadaşlar.
Öyle.
Yani bu kadar olmaz yani. Kemik suyuydu, şalgamıydı, turşu suyuydu. Yani her şeyi yaptım ama bunu yani bunu yiyemeyeceğim hayır. Bunu kabul etmiyorum. Bunu kabul etmiyorum hayır.
10 tane ye.
10 tane 10 tane yersem kabul edecek misin?
<laughs> 10 tane yiyecek mi?
Yerim. 10 tane yap 10 tane yersen yerim.
Zaten orada 10 tane var, 20 tane var.
Yok 10 tane yerim.
Bak 1, 2, 3, 5, 8.
Emin misin?
Böyle.
Aa.
Hadi bu da benden olsun.
Hayır canım niye sen oluyor?
Hayır öyle. Hadi bu da benden olsun.
Ya ne yapıyorsun? O kadar şey yiyemem ya.
Şu. Ha tamam bitti.
Hayır onu kabul etme 10 tane olacak.
Hayır. Karar veren benim. Merci benim.
Bir dakika zaten ben şu an yarışmayı 1-0 önde götürüyorum. Bunu yemezsem 1-1 oluyoruz. O zaman parayı bölüşürüm.
Parayı bölüşürüz.
Bunu da yememiş olurum arkadaşlar yani. Öyle yapacağım yok.
Ben her türlü kârdayım.
Aslında yersem de ben mi kazanıyorum?
<laughs> Yani.
Yersem ben kazanıyorum değil mi?
Evet.
Direkt ben kazanıyorum. <laughs> Aslında o da güzelmiş yani parayı bölüşmektense hepsini
Kokla bir kokla.
Aynen. Yani yani tabii yani böyle yine kemik suyu falan olsaydı yine bir şekilde yersin de yani tamamen köpek maması olunca da yani insan nasıl yesin bunu ya?
Ben kuş yedim.
Ama yersem kazanacağım, yemezsem parayı bölüşeceğim. Arkadaşlar siz olsanız ne yapardınız? Durdurun yazın.
Yorumları bekliyoruz sizi.
Yazın. Yazın.
Yorumları durdurun yazın şu an.
Evet.
Bak ben durdum çünkü.
Evet. <laughs> O zaman kararımı veriyorum.
500 iyi para.
Veriyorum. Ba- ba- bana bir 5 saniye ver. Bir dakika 5 saniye ver.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Verdim kararımı. Bölüşüyorum parayı. Ben bunu yemem.
Bu da güzeldir yani.
Hadi o zaman.
Ay vermesin ben çok kararsızım şimdi.
Bitti karar verdin.
Verdim mi?
Geçti.
Geçmiş zaten tamam artık.
Geçti geçti.
Yani bir ihtimal belki ama yok tamam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Parayı bölüştük Murat abinizle 500 500 bölüştük. Ama ben yine karlıyım.
Odanın içine...
Bana 100 TL çıkmıştı. Ben de 600 evet.
Ana.
Bak burada. Hatta cebime koydum yani bakın. 100 TL burada.
<laughs> Niye?
Ya ver şu paramı. Ya paramı verir misin?
Ya al ya al.
Allah Allah niye şerik yapıyorsun?
Al.
Ver paramı.
Dondurmamdan yedin ama. O dondurma 50 lira.
Evet arkadaşlar. Parayı bölüşüyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Ee, parayı Murat abinizle bölüşme kararı aldık.
Sonunda kurtardım.
Çünkü bu köpek mamasını yiyemezdim doğrusu. İyi ki de yemedim.
Olsun.
Parayı bölüştük.
Bugün kârı 500 lira.
Evet. Aynı videonun devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda ikisi gelsin deyin. Biz de ikisini çekelim arkadaşlar.
Hadi o zaman.
O yüzden en az bu videoya 20 bin like istiyorum.
Ama ikisi daha kötü olacak.
Evet daha daha böyle şey yiyecekler koyacağız.
Evet. Evet.
Daha uç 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 yiyecekler koyabiliriz mesela.
Evet.
Yani bu köpek mamasından da uç ne koyabiliriz onu da bilmiyorum.
Böyle sivri böyle acı biber.
Yani o, o, o da çok uçmuş yani.
Olsun.
Çok uç. Benim uçumluysa bilemiyorum.
Meksika acısı, Meksika acı biberi yok mu?
Evet arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup zil butonuna basıp videomuzu en az 20 bin like atmayı unutmayın. Bol bol yorum yapın. Sizi çok seviyoruz. Takipte kalın, bizimle kalın. Hoşça kalın.